Dünyayı çocuklar yönetseydi ne olurdu?
La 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 la
Devran havalar hiç ısınmadı. İnşallah ısınır. Evet Devran, bayram da yaklaşıyor. İnşallah ısınır.
la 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 la. İstedim ki sokakta asık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe, büyüdükçe
Son durum normal.
Tamam, anlaşıldı. Amirim bu aralar kazalar arttı. O zaman araçları alıp bir denetlemeye çıkalım.
yolunda gördüğüm minik karıncayı, yaşım küçük ama içimdeki kıpırtıyı biraz neşe katıp büyüklere size veriyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. La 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 la.
İyi günler, neden emniyet kemeri takmıyorsunuz?
La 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 la.
Lütfen ehliyet ve ruhsat alabilir miyim?
La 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 la.
Aramızda araba yapacağım.
Sokakta asık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe, büyükler büyüdükçe gülmeyi unutmasın. Bir merhaba ile selamladım insanları.
Tüh, direğe çarpmışım. Hemen 112 aramalıyım.
Yaşım küçük ama içimdeki kıpırtıyı.
Allah 112 çağrı merkezi. Ben polis memuru Mehmet, size nasıl yardımcı olabilirim?
Buraya bir ekip gönderir misiniz? Kaza yaptım.
Tamam beyefendi, ekipleri hemen gönderiyoruz.
Tamam, bekliyorum.
Merkezden istasyonlarımıza trafik kazası olayı mevcuttur. Trafik ekiplerimiz olay yerine geçsin.
Hemen kaza yerine geliyorum, anlaşıldı.
Dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı.
Merhaba. Merhaba. Kazanız nasıl oldu? Telefonla oynarken kaza yaptım. Bu çok yanlış bir hareket ama biz gereğini yaparız.
Atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. La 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 la. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı.
Muş Emniyet Müdürlüğü olarak bugünün küçüğü, yarının büyüğü olan tüm çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarız.
Bütün çocukların 23 Nisan'ı kutlu Arkadaşlar size güzelce açılmıyor arkadaşlar.